Videoya başlamadan depremde hayatını kaybeden herkese Allah'tan rahmet, geride kalanlara başsağlığı diliyorum. Yaralılara da acil şifalar diliyorum. Bu zor günlerde bir sürü insan ırk ayrımı yapmadan, din ayrımı yapmadan Türkiye'ye, Türk milletine yardım ettiği için hepsine de çok minnettarım. Umarım siz de elinden geleni yapmışsınızdır ve videomuza geçelim. Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere iki adet powerbank tanıtacağım. Bunların bir tanesi Conflon marka, bir tanesi de Baseus marka. Baseus marka olan 65 Watt hız destekli bir şarj cihazı powerbank. Ben bunu laptopumda kullanmak için aldım. Özelliklerini de size göstereyim. Öncelikle şöyle bir kutusu var. Bakın kutusu bu şekilde. Ben kullandım. Kullandıktan sonra sizlere deneyimi aktarıyorum. Bu şekilde bir kutusu mevcut. Ürünün kendisi de bu şekilde. Etrafı, ürünün kasası metal bir kasa. 4 tane çıkışı var. Bunlardan 3 tanesi güç çıkışı, bir tanesi de güç girişi ve çıkışı aynı anda. Bakın şimdi ürünün size doğru sol tarafında şurada bir tane tuş var. Tuşa bastığımız zaman burada LED ekranını görmekteyiz. Hemen bir tane şarj göstergesi mevcut. Şimdi size çıkışlarından bahsedeyim. Burada iki tane USB çıkışı mevcut. Bu USB çıkışlarından şu ikisi 30 Watt destekliyor. Buradaki mikro olan 15, buradaki USB Type-C olan, yani yeni model cihazların şarj çıkışı olan ve girişi olan kabloyu destekleyen ise 65 Watt destekliyor. Ben bununla bilgisayarı şarj ettim. Ne kadar süre içerisinde yüzde kaç şarj ettiğini ve yüzde kaç şarjının bittiğini cihazın video olarak size göstereceğim. Bu bu şekilde. Hatta size şimdi bunun şarj edip etmediğini de göstereyim. Bakın şimdi laptopuma kablonun bir ucu bağlı, bir ucunu da buraya bağlıyorum. Bakın şimdi kabloyu takıyorum. Bakın şarj göstergesi geldi. Bunu size video olarak kaç dakikada kaç şarj ettiğini göstereceğim.
Diğer ürünümüz de Conflon marka Power Bank'imiz. Bu powerbank 22,5 Watt destekli 60.000 mAh batarya kapasitesine sahip bir powerbank'tir. Üzerinde 6 tane USB çıkışı, 2 tane de USB Type-C çıkışı bulunmakta. Hemen size bunları göstereyim. Cihazımız bu şekilde 1.3 kilogram ağırlığına sahip. Bakın şu şekilde taşıma ipi geliyor yanında. Şöyle de hop ayarladığınız zaman isterseniz asarak kullanın bir yere, İsterseniz de elinizde bir yerden bir yere taşıyabilirsiniz. Çok da ağır değil. Avucumuz kadar da bir boyutu var. Şimdi sağına soluna baktığımız zaman bu da böyle plastikten yapılmış. Bu daha deminki cihaz gibi tabii ki değil. Sonuç itibariyle bu bir marka, bu da bir Çin markası. Şurada ürünün markası ve 60.000 mAh bataryaya sahip olduğunun bir yazısı mevcut. Şimdi geldik buraya, ürünün esas yerine. Şurada bir tuş görmekteyiz. Bu tuşa bastığımız zaman LED ekranlı bir şarj göstergesini görmekteyiz. Bu cihaz, buraya bir kere daha basılı tuttuğumuz zaman tuşa 3 tane LED aydınlatmasının yandığını görüyoruz. Bir kere daha basılı tuttuğumuzda ise bu aydınlatmalar kapanıyor. Şu anda şuraya geldiğimiz zaman bu turuncu olan USB portunun çıkışı 22,5 Watt. Geri kalanlar ise şuradaki görmüş olduklarımız ise 15 Watt'a kadar çıkış sağlıyor. Buradaki USB'ler ise bir tanesi 18, bir tanesi de 20 Watt. Yukarıdaki 20, aşağıdaki de 18 Watt şarjı destekliyor arkadaşlar. Şimdi ben bununla telefonumu şarj etmiştim. Telefonumu ben hemen bakıyorum yüzde kaçtan kaça şarj etmişim, kaç saatte. Telefonumu saat 11'de %26'da şarja taktım bu cihazı kullanarak. Saat 12.54'te de %100 şarj olmuştu telefonumuz. Yani 1 saat 54 dakikada %26'dan %100 dolmuş bulunmaktadır. Şimdi biliyorsunuz ki telefonlar %80'den %100'lük kısmı, o %20'lik dilimi yavaş şarj ederek dolduruyor. Yani telefonun bataryası çok ısınmasın ve telefonu taktığımız adaptör, işte kablo çok ısınmasın, telefonuna zarar vermesin diye yavaş şarj ediyor. Orayı da belirtmiş bulunayım. Bu cihaz aynı anda 7 tane cihazı şarj edebiliyor. Tabi burada laptop şarj etmiyor. Çünkü çıkışı 22,5 watt. Laptopları şarj etmemiz için 65 watt bir çıkışa sahip olmamız gerek. Ben şimdi size burada elimde iki telefon, bir tane de tableti göstereceğim nasıl şarj ettiğini. Bakın şimdi buraya takıyorum bir tanesini.
Taktım. İçerisinden de cihazımızın şöyle beyaz bir kablo çıkıyor. Bu kabloyu hemen şuraya takıyorum. Telefonuma takıyorum. Bakın başladı. %81. Bu telefonumuzu da takıyorum hemen. Şuraya takayım onu da. Bakın bunu da taktım. %67. Şu anda 1, 2 ve diğer cihazımızın da şarj ettiğini görebilirsiniz. Aynı anda şu anda 3 tane cihazı şarj ediyor arkadaşlar. Bu laptopumu da Baseus marka powerbank'imiz şarj ediyor. Powerbank'ler kamplarda kullanmak için ve dışarıda kullanmak için çok önemli. Şarjımızın olmadığı yerlerde ve biliyorsunuz ki birkaç gün öncesine kadar 10 tane ilimizde deprem oldu. Dışarıdaki elektrik problemini de yanımıza powerbank aldığımız zaman çözebiliriz. Ben 60.000 miliamperlik bir powerbank'i almamın sebebi kamp yaptığımda evde bir haftalık olmadığım süre içerisinde bu 60.000 miliamperlik powerbank benim cihazlarımı, işte telefonumu, kameramı, drone'umu şarj etmesi için aldım. Bu cihazımızın şarj olum süresi biraz fazla. Nasıl fazla diyeceksiniz? 60.000 miliamperlik bir bataryaya sahip olduğu için ben bunu 65 wattlık bir adaptör ile şarj ettim, ev şarjıyla. Bu yaklaşık 23-24 saatte doluyor arkadaşlar. Onu göz önünde bulundurun. Yani şarja taktım, bir saat sonra %10 olmuş, %100 olmuş, %80'i dolmuş gibi düşünmeyin. Bunun sıfırdan %100 olması 23-24 saati bulabiliyor. Hem de bunu 65 wattlık bir adaptör ile yapıyor. Tabi bu 22,5 watt desteklediği için güç girişinde muhtemelen 22,5 watt da alıyordur. Onu da göz önünde bulundurun. Bu videomuzdan da bu kadardı. Beni izlediğiniz ve takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. İki powerbank'i de size elimden geldiğince anlattım. Aklınıza takılan bir soru olursa aşağı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.